Bir kimse bir vakit namazı kılmadı, kılmadığı namazın günahı sol defterine yazıldı. Tekrar kılmadı, tekrar kılmadı günlerce. Ayrıca kılmadı. Allah korusun günde 5 defa onun sol defterine günah yazıyor, birikti böylece. O kadar büyük. O kadar korkunç namazın kılmanın günahı. Bu kişiye Allah nasip eder. Gönlünde uyanış nasip olur da namaza başladı, kazaya başladı. Eğer gözümüzle şöyle bir görebilsek, Allah bize bunu bir gösterse, keşke malumunu görebilsek, kişi emin olun muhteremler, kişi uyku uyuyamaz, kaza namazı kılar. Her insan bazen birkaç vakit kaza kılar. Kalkar mesela en son sabah namazının farzdan başlar. İki rekat çık. Sabah namazının farzını kıldı mı, kıldığı anda otomatikmen melek o günahı siliyor. Daha bir günahı siliyor. Aynı oranda bu defa sağ omuzuna sevap muhteremler. Eğer bir insanın günahı çoksa o kişi ağır olur işte böyle. İbadette ağır olur. İbadette ağır olur kişi. İbadette ağır olur böyle. Tekasül böyle. Uyuşuk temel ibadet o karşı olur. Günahlar affedildikçe günahlar hafifler. Hatta bu kişi böyle Allah yoluna devam etse, kazasına devam etse, Allah yoluna devam ederse, bu kişi güzel rüyalar görmeye başlar.